Ah be, gitti. <laughs> Oh my god. Eduardo hiç Eduardo'ya benzemiyor. Daha çok kıza benziyorsun. Adam bir yandan kiss almış lan. Luki'yi atalım. Nerede bakayım bu? Hah, buldum. Eren mi? Eren seçilmiş. Eren kız mı değil mi? Ay. Özür dilerim. Eren erkek. Ay, ne alaka? Eren Türk ismi değil mi ya? I'm scared that you suspicious? No. Bak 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 saçım bak benim bak adım Mirione'dir. Mirione gibiyimdir. Mirione, Mirione. Ben Marinette'im galiba. Hani şu şöyle ya. Bir mucize. En iyisi. Başına <laughs> yazayım buraya. Bir mucize. En iyisi. <laughs> Baştan aşağı sorun. Bir mucize. En iyisi. Hello. <laughs> Shut up. Up. Tamam dur, shut up. Ah. Lukey'den. Bu sefer Lukey'den gelmiş. Çüş. Aa, bir dakika, daha demin Lukey'den gelmemişti. Of. Bir dakika. Lukey'i bulabilir miyim? Lukey. Among Us. <laughs> Ne oluyor lan orada? <laughs> Ne oluyor lan? Here's Among Us. Eduardo! <laughs> Sesa ay. Eduardo no! <laughs> Kanka sevgilin öldü, hakkını helal et. Sevdiğin kişi öldü, doğru, sevgili değil. Kanka sevdiğin kişi öldü. Al, hakkını helal et. Are you like kız, do you? Yep. <laughs> Yep. Ne kadar severim. <laughs> Şuradan birisini kesek yazık. Bir şey söyleyeceğim. Luka'ya göre ne oldu mu? Ben bir bakayım nerede bu çocuk? Burada öyle ceset var. Lan bu benim kız dediğim çocuk değil mi? <laughs> Ben Luka'yı arıyorum bir dakika. Luka'yı nereye gittin? Lukay. Dude, where you go? Anam kayboldu çocuk ya. Aga be. Üzücü bir aşk oldu bu. Aşkımız şuradan şuraymış derler be. Çok üzücü. Çocuk yerine ben üzüldüm.
Bir tek kızlar kaldı oyunda. Aa, Luke hala oyunda ama Luke yok gibi gözüküyor. Luke nereye gittin? Where is adam? Kanka artık yok bence. Asıl Luke geldi. Luke nerede? Luke kayboldu. Fuck. I agree. Hayır adam. Ben düzgün uzatacağım. I didn't vote. Ah! Bir de kamu koyup alayım mı? Oğlum bu çocuk nereye gitti? Çocuk nereye gitti bu çocuk? Hadi hangi yapalım? Selena. Selena. Selam kızlar. <laughs> Şey yapayım mı? I miss adam. Me too yazacağım. Me too. Me too. Me too. <laughs> Ben de özlüyorum. <laughs> Çok da umurumdaymış gibi de şeker yiyeyim.
Kanka ojenim nerede?
Aman aman. Uf. Şöyle bunu açacağım. <laughs> Ben yokum. Hayır. Ölmesini istemiyordum. Hayır.
Ben hatamı anladım. Ben suçluyum. Hep o haklı. Cansel hep sen haklısın. Bundan sonra da hep sen haklısın. Ben hatamı anladım. Ben suçluyum. Hep o haklı. Cansel hep sen haklısın. Bundan sonra da hep sen haklısın.
What?
Ben hatamı anladım.
What?
Ben suçluyum.
Wait, what?
Şefim Ankara'dan geliyorum.
Wait, what?
İsmim Hande, Reynmen'in ablası.
No!
Ben bugün size Reyhan tatlısı yapacağım. İçinde ne olduğunu hemen anlatıyorum. Aşk var, sevgi var, huzur var, ela gözler var, mutluluk var demiştim.
Oh, God. Oh. She not. Bak ben neden her oyunda botlanarak atmak zorundayım? Hiçbir kimse beni öldürmüyorken herkes o yaptı, o yaptı, o yaptı. Lan ben bir şey <laughs> yapmadım. Sadece konuşuyorum. Konuşmazsam yasak. Konuşmuyorum. Yine atıyorlar zaten konuşmuyor diye. <laughs> Bir daha konuşmayacağım. Yemin ediyorum ya. Sustum. Oyunda konuşmayacağım tabii ki de. <laughs> Konuşmazsam yine açacaklar. Ne bir şey değişmeyecek doğrusu benim için de. Goodbye. Goodbye. Ha. Simon dedi ne yapmayacağız? Simon demedim ne yapacağız? Tamam. Alo, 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 alo. Merkür'le. Hepimiz mal zaten.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?